Dillere, anam dillere. Bülbül darılmıştır konmaz güllere, güllere. Hani benim gülüm nergizim solmuş, gelsene, gelsene, gelsene.
Şakip Şadoğlu.
Mezarıma da baykuş konmuş, görsene, görsene, görsene.
Yine bak bu bir hatıra lan. Şimdi bunu neye vereceğim ben biliyor musun?
Suna boylum görsene.
YouTube'a vereceğim, dinleriz.
Ahmezer'in dağları kıbleye bakar. Yürüyor güneşi tepemi yakar.
<laughs> Sana sonra adresi veririm ben.
Ahmezer suları da günde bir akar. Neyine kurbanım Akmezer senin, gül yüzüm senin, can gözüm senin.
Ya gördün mü? Adam yer istiyor da al oğlum.
Çek.
Çekiyor. Söyle bak enişte söyle.
Ahmezer suyundan da gurbet olur mu? Anasız babasız bayram olur mu? Bülbül kafeste susuz durur mu? Neyine kurbanım Akmezer senin, Akmezer senin.
Mezar seni.
Adam işte işte.
Derya ya, benim eniştem Derya lan.
Ahmezer'e vardım sular akmıyor. Nazlı yerden bana haber gelmiyor.
O yan niye gösteriyorlar?
Akmezer içinde de hayat geçmiyor. Neyine kurbanım Akmezer senin, neyini seveyim Akmezer senin. Çek.
Tanımadın mı?